Arkadaşlar, bugünkü arızalı ürünümüz PCX orta kasa. Şu anda enerji veriyoruz. Işıkları yanıyor bakın. Çek yapmıyor. Sadece kadran kımıldıyor ve kalıyor. Neler olmuş, neler bitmiş hep beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, gösterge sıvı almış. Şu şekilde gördüğünüz gibi en belirgin yerler buralar. Şuralarda da var. Şu kısımda da var. İşlemciye doğru bakın. Bunların hepsinin tamiratı yapılacak. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi her şey yolunda. Motor lambası tabii ki yanıyor çünkü gösterge bağlı değil. Evet, 20.500 kilometrede bir göstergemiz zaten. Gayet güzel oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan bir kapatıp enerji verelim. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şunu da belirteyim. Şurayı bilmiyorum görüyor musunuz? Şurada camda çatlak var. Daha önce herhalde bir darbe kaza yapmış. Su buradan gelmiş arkadaşlar. Sızmış. Burayı yapıştırdık. Camdaki çizikleri de polisajla aldık. Şuralarda çizikler vardı. Kronik bir şeyler koyuyorlar genelde. Onları da hallettik.